Herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Bugün tek yürüyen olarak bilinen Senecia sukulent hakkında size bilgiler vereceğim. Sukulentler dikensiz kaktüs olarak da bilinir. Fazla su istemez, güneş sever veya yarı güneş sever. Bu bitkinin türüne göre değişkenlik gösterebilir. Senecia sukulentler yarı güneş olan yerlerde gelişimi daha güzel olacaktır. Eğer ki dalların arasında uzun boşluklar varsa bu çok fazla güneş gördüğü veya da çok fazla karanlık yerde kaldığından kaynaklı olabilir. Yer değişimi bitkinizin daha güzel gelişmesi için öncelikleriniz arasında olmalıdır. Tek yürüyen sukulentimizin alt kısımdaki yapraklarında kuruma yapıyorsa sürekli suyuna dikkat etmeliyiz ve hemen saksı değişimi yapmalıyız. Daha büyük bir saksıya ekmemiz gerekiyor. Biraz gübreleme ve saksı büyütme ile bu sorun giderilecektir. Sıcak iklimli yerlerde yaz kış dışarıda yetiştirilirken soğuk iklim olan bölgelerde çoğunlukla güneş gören cam önünde yetiştirilmektedir. Çünkü soğuk olan iklimli bölgelerde güneş yakıcı olmamakla birlikte daha çok kış mevsimi uzun olduğu için oradan alacağı güneş çok fazla bitkinize zarar vermeyecektir. Yaşadığınız iklim şartlarına göre toprağını kontrol ederek sulamasını gerçekleştirebilirsiniz. Toprağı iyice kurumadıktan sonra sulamasını yapmayın. İyice toprağı kuruyan bitkimizin sulamasını gerçekleştirelim ve altındaki tabakta kesinlikle su bırakmayalım. Çoğaltma işlemini dallarını kopartarak çoğaltmasını gerçekleştirebilirsiniz. Biraz zor tutan bir bitkidir bu. Çoğalması biraz zor olur. O yüzden de biraz sabır gerektirecektir. Kuru bir toprağa ekerek aynı şekilde fısfıs ile sulayarak da çoğaltma işlemini gerçekleştirebilirsiniz arkadaşlar. Arkadaşlar kanalımda farklı bitkilerin tanıtımlarını yapıyorum. Bakımları hakkında bilgiler veriyorum. Sizler de farklı bitkiler yetiştiriyorsanız veya da farklı bitkilere merakınız varsa kanalımın aboneliği ücretsizdir. Kanalıma abone olup desteklerinizi bekliyorum. Yeni videolardan en önce siz haberdar olmak istiyorsanız da abone olundu tuşunun yanındaki zil işaretini tümüne getirmeyi unutmayalım. Yeni videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın. Çiçeklerinize sevgi vermeyi unutmayın.